Merhabalar, günaydın. Öyle bir canlı yayın açmak istedim. Vallahi çok iyiyim, böyle kalkıp sabah oynadım, doktorum geldi falan. Maşallah iyiyim yani, şükürler olsun. İlk gün sadece narkozun etkisiyle henüz sürekli uyuyan bir haldeydim. Dün de öyle elime çok telefon alamadım ama maşallah bugün çok iyiyim. Çok güzel geçti her şey. Merak etmeyin, çok iyiyim. Her anımı paylaşacağım zaten. Detaylı bir şekilde su içmeye başladım işte. 2 bardak su içtim toplamda. Süt getirdiler. Çorbaya başlayacağım bugün. Çorbam geldi. Tavuk suyu çorbası. Allah'ım, bu kadar lezzetli bir şey beklemiyordum. Harika harika. Mükemmel. Tavuk suyuna bu kadarlık bir enfesle afiyetle yiyeceğimi
Sana bir tane de bütün tavuk alıp onun suyunu yap.
düşünmezdim. Şu an var ya, beynim acayip mutlu. Midem de mutlu ama canım tüp midem. Beynim daha mutlu şu anda. O aldı böyle sinyalleri. Aşırı mutluyum. Öyle dedim, bir canlı canlı görmenizi istedim. Hiç korkulacak bir şey yokmuş. Kalkıp kendi başıma yürüyebiliyorum. Lavaboya gidebiliyorum. İnşallah çok daha iyi olacağım. Evet. Dudağım mor değil, mavi su veriyorlar. Kaçak sızıntı var mı diye kontrol etmek için direnden gelen şeye bakıyorlar. Dolayısıyla mavi suyun şeyi kaldı, boyası kaldı, öyle söyleyeyim. Dilimde de var birazcık. O mavi sudan kaynaklı. Turp gibiyim maşallah. Eskiden portakal gibiydim, şimdi portakal suyu gibi olacağım. Evet, ilk başlarda birazcık korku oldu. Çünkü ilk gün biraz sızı oluyor. İster istemez bir narkozun etkisiyle de bir ağırlık çöktü. İşte böyle bir kramp gibi mideme şeyler geldi. O direnin vermiş olduğu bir rahatsızlıkmış. Ama doktorum çok ilgili. Her gün geliyor mutlaka, 2 kez bakıyor, bastırıyor mideme, bakıyor bir sorunum var mı diye soruyor. İşte dün iyiydim, bugün çok daha iyiyim. Kalktım sabah oynadım resmen. Zaten biliyorsunuz ben duramıyorum. Pozitif bir enerji var içimde hala.
Bir naz vurdum duymaz. Ben ardında yaşlı keman, sen deli saz. Hangi telden bu? Ne Hicaz ne de caz. Sen çaldıkça ruhumda başlar bir hayat.
Ya korkan varsa, endişesi olan varsa, şüphesi olan varsa kesinlikle araştırsın. Senelerini boşa böyle ziyan etmesin. Kesinlikle yani deneyin. Aklında olan, düşünen varsa. Ben geçen sene olmadığıma pişmanım. Şu anda zayıftım belki de.
En azından insülin direncim geçecek, hormon bozukluğum geçecek. Daha rahat olacağım, daha rahat hissedeceğim. Şimdiden sanki zayıflamış gibi hissediyorum. Ya diyorum ya, kalkıp oynamak istiyorum. Öyle mutluyum, öyle bir şeyim ki serumum da hani takılıyor sürekli. Zaten ağrı olmasına hani şey yapıp parol takıyorlar arada bir de. Ama çok şükür öyle hiç böyle işkence çeker gibi ağrım olmadı, sızım olmadı. Neyse bu yayını burada kapatalım. Ben de birazcık dinleneyim. Yürüyüşlerimi yapayım. Bak onu da söyleyeyim. Ben yürüyüşlerime de başladım çok şükür. Yürümeye de devam ediyorum. Her şeyim de çok iyi. Yani sabah da kalktım oynadım. Birazdan da tekrar yürüdüm. Lavaboya çıkışlarım da çok iyi. Hiçbir problem yaşamıyorum. Çok rahatım. Şimdi de birazcık dinleneceğim. Sonra yine bir canlı yayınla görüşürüz.
Vedat Bey yok mu?
Evet.
Kaça geldi Volkan Bey?
Volkan Bey geldi sabah. Bilmiyorum ki saatine bakmadım. Ameliyatımın kaçıncı günü bugün?
Bu ne?
İkinci günü. Üçüncü günü süslendim, püslendim, yürüyorum, oynuyorum. Çok iyiyim. Maşallah. Saçlarımı da açtım. Gayet iyiyim. Bugün 10. gün kontrolüm vardı. Kontrolden çıktım. Çok mutluyum. O yüzden canlı yayın yapmak istedim. 10. günüm 8,5 kilo vermişim. Böyle sanki ilk 7 günde 7 kilo verince 10 günde 10 kilo verecekmiş gibi hissetmiştim ama 8,5 kilo vermişim. Buna da çok şükür. Gayet iyiyim. Dikişimi de aldırdım. Çok şükür çok iyiyim. Doktorum çok iyi gördü beni. Zaten yerimde duramıyorum. Acayip bir enerji var ameliyattan sonra. Dikişimi aldırdım. Bir keresinde dikişi aldırmak zaten acıtmıyor. Ameliyat zaten işin en zor kısmı. Orayı atlattıktan sonra her şey çok kolay. Bugün 10. günüm ve ben hala 3. gün, hani ameliyattan sonraki 3. günümdeymiş gibi hissediyorum. Zaten ben hastaneden çıktıktan sonra yazılan ağrı kesicimi bile hiç kullanmadım. Çok şükür. Öğünlerim hala bir çay bardağı, bir çay bardağını geçmiyorum. Bol bol su tüketmeye başlıyorum. Hoş geldiniz bu arada. Yani merak ettiğiniz bir şey var mı bilmiyorum ama ben çok iyiyim. 10. günümdeyim. Harikayım. Süperim. Ondan sonra protein tozlarımı yeni aldım. Protein tozlarım gelecek. Nasıl hafifledim? Çok güzel hafifledim. Aşırı hafifledim. Ya şöyle söyleyeyim, hani sürekli fotoğraf çekmek istiyorum. Ay diyorum daha şişman çıkayım, yağlarımı daha çok çekeyim. İşte şuramda sırtımdaki yağları alabiliyor musun? Anne benim sırt yağlarımı falan çek moduna girdim. Çünkü diyet yaparak 2-3 ayda veremediğim kiloyu bir haftada verince aşırı bir mutluluk geldi içime. İçim içime sığmıyor.
Açlık yok ama bazen beyin açlığı oluyor. Hani mesela diyorum ki bir bardak su dolduruyorum ya zaten çok açım diyorum. İşte o sırada bir reklam geçiyor. Ah olsa da yesem falan yapıyorum ama o sütü bitiremiyorum. Sadece beynim aç. Bu da sanırım psikolojikmiş. Psikolojik olarak beyin 1-2 hafta sonra belki de hani bir ay sonra ancak adapte oluyormuş o bardak ile doyacağını. Geç algılıyormuş. Tabii uzun sene aç kalınca ve şişman olunca beynime de hak veriyorum. <laughs> İnşallah daha güzel incelirim. <laughs> Şu kemiklerim bile yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Ona çok mutlu oluyorum. İnşallah daha güzel incelirim. İnan gerçekten kilo vermek o kadar güzel bir his ki ben senelerdir şişmanım. Hani yaşadıklarımız zaten anlatsak roman olur. İş yerinde yaşadığım problemler, hayatımda yaşadığım problemler. Yani bunlar hepimizin başına gelen şeyler. O yüzden bir an önce ameliyat olup bunların hepsinden kurtulmak istedim. Bence düşünüyorsan kesinlikle ol yani. Gerçekten çok güzel bir dönem. Püre dönemine daha geçmedim çünkü 15 gün sıvı diyeti uygulayacağım. Daha sonrasında yavaş yavaş püre uygulayacağım. 15 gün, 15 günün sonunda yine püre olarak uygulayacağım. 2 ay boyunca ama katı katı şeyler de eklemeye başlayacağım. Biraz ağırdan almak istiyorum. Güzel bir şekilde kilo verimi gerçekleştirmek istiyorum. Şubat'ta düşünüyorsun, sıkı takiptesin. Çok teşekkür ederim. Ya kesinlikle düşünmeyi geç ve ol. Ben 3. günümde zaten kalkıp oynamaya başladım. Arada bir video da atıyorum sizlere. İçim içime sığmıyor. Hastaneden çıktığımdan beri ağrı kesici bile hiç kullanmadım. Çok iyiyim yani. Ama mutlaka doktorun tecrübeli bir doktor olsun. En önemlisi bu. Onun dışında korkulacak, çekinecek hiçbir şey yok. Apandisit ameliyatıyla aynı bir ameliyat. Veyahut da taş aldı, hani böbreğimizde taş oluyor, safra kesemizde taş oluyor. Aynı ameliyat. Safra kesesi ameliyatıyla aynı ameliyat. Ya şu anda kalkıp bir şey gelse başınıza zaten bir ameliyat geçirseniz aynı risk faktörleri var. Hani bunda hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Tıp bayağı bir ilerledi bu konuda. Hani bu yönde içiniz rahat olsun. Doktorunuza güvenin. Doktorunuz tecrübeliyse her şey zaten tıkırında gidiyor. Kaç kilo verdim? 118.9'la girdim ameliyata. Bugün 110.5 çıktım. 8,5 kilo verdim. Ya kilon çok, hepimizin kilosu çok. Ben 135 kilolara kadar çıktım Merve ve inan diyetle yapamadığım için zaten bu ameliyat oldum. Ve hocamın söylediği, bende insülin direnci var, hormon bozukluğu var, polikistik over sendromu var. Hocamın dediğine göre bunların hepsi zayıfladıkça zaten yoluna girecek ve ben hepsinden kurtulacağım. Bu yüzden de insülin direncim ve hormon bozukluğum geçeceği için ameliyat sonrasında da daha rahat bir süreç yaşamış olacağım. Salı günü gittim, doktorumla tanıştım. Zaten ilk enerjisi beni etkiledi. Anlık bir karar verdim ve cuma günü an itibariyle bir hafta içerisinde ameliyatımı oldum. Ve şu anda da çok mutluyum. 118.9'da girdim. 110.5 ile şu anda karşınızdayım.
Bu süreç içerisinde tabii ki de çok araştırma yaptım. Hani ister istemez kaçak sızıntı olaylarını şüpheye düşürdü beni. En çok sızıntıdan korktum, kaçaktan korktum. Ya kaçak oluşursa organlarım hani bir şey zarar görürse vesaire diye. Ama Volkan Bey bu konuda çok üst düzey ekipmanlar kullanıyor gerçekten. Zaten araştıranlar varsa yeşil mavi kartuş kullanılıyor genellikle Türkiye'de. Ama Volkan Hoca mor kartuş kullanıyor. Bu beni daha çok motive etti. Çünkü mor kartuşlu bu stapler ameliyat aletlerinde ismini yanlış telaffuz <laughs> etmiş olabilirim. Kaçak oranı, sızıntı oranı minimum. Yani çok çok az. Yok denebilecek kadar az. Bu yüzden de çok şükür hiçbir şey olmadı. Bu şekilde çıktım. İlk gün sadece ameliyat olacak arkadaşlarım için söylüyorum. İlk gün sadece evet birazcık midede ağrınız oluyor, bir sızınız oluyor, omzunuza doğru vuran bir ağrı olmuş oluyor, bacağınıza vuran bir ağrı oluyor ama bu ameliyatın vermiş olduğu yan etkiler, hani çok normal bu ağrıları çekmeniz. Bir de sadece ameliyat olduğunuz gün gecesi istifra edebilirsiniz, kusabilirsiniz. Bu da midenizdeki safranın çıkmasını, narkozun atımını vesaire vesaire etkiliyor. Bu yönde ondan sonra zaten kusma vesaire ben yaşamadım. İkinci günümden itibaren ameliyatın ertesi gün kalktım, salına salına, gezine gezine, oynaya oynaya gezdim hastanede.